Merhaba sevgili Tamindir takipçileri, ben Deniz Onur Akbaş. Bu hafta gerçekleşen teknolojik gelişmeler ve teknoloji haberleriyle beraberiz. İnsanlık tarihi açısından çok önemli haberler var. NASA Perseverance isimli uzay aracını Mars'a göndermişti ve bu hafta iniş gerçekleştirdi. Hatta ilk fotoğrafını da gönderdi. Sonrasında başka fotoğraflar da çekip attı. Perseverance 3.9 milyar yıl önce oluşmuş ve sonra kaybolmuş bir gölün bulunduğu kratere gitti. Ve orada şimdi ya da daha önceki yıllarda bir canlı yaşam var mıydı onu araştıracaklar. Mikro seviyede de olsa bir canlı yaşam var mı yok mu onu araştıracak. Sonra etraftan topladığı birkaç taşı toprağı da dünyaya getirecek. Çok önemli bir gelişme. Yani insanlık tarihinin tam da böyle uzayı keşfettiği döneme denk gelmek beni açıkçası biraz heyecanlandırıyor. Herkese nasip olacak bir şey değil. Belki yolun çok başındayız ama yine de beni çok heyecanlandırıyor. Bu arada Türkiye'de uzay programını açıkladı. 2023'te Ay'a gitmek gibi bir hedef konuldu. Belki bu gelişmelerin yanında çok küçük ve komik kalabilir ama nereden başlarsak kârdır diye düşünüyorum ve ben Türkiye'deki uzayla ilgili gelişmeleri de heyecanla takip ediyorum ve gelecekteki gelişmeleri de heyecanla bekliyorum. Yani büyük bir keyifle size anlatmak isterim açıkçası. Uzayla ilgili ülkemizde başka bir gündem daha oldu. Bir Ekşi Sözlük yazarı İstanbul Maltepe'de bir fotoğraf çekiyor ve UFO gördüğünü iddia ediyor. Fotoğraftaki yansımanın UFO olduğunu iddia ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz bu fotoğraf hakkında? Bu görüntüdekiler UFO mu? Bana sorarsanız güzel bir ışık yansıması. Bunu her zaman görebiliyorum ben fotoğraf makinelerinde ama bazen insanlar heyecanlanmayı seviyor. Bu fotoğrafla heyecanlanan insanlar da olmuş ama beni açıkçası hiç etkilemedi. Tabii uzaylı iddiası Ekşi Sözlük'le sınırlı değil. Harvard profesörü Avi Loeb 2017 Ekim ayında uzaylıların dünyayı ziyarete geldiğini iddia etmişti. Geçtiğimiz haftalarda böyle bir iddiada bulunmuştu ama onunla ilgili yeni gelişme olmuş. Arizona Eyalet Üniversitesi'ndeki iki bilim insanı da profesörün bahsettiği gizemli gök cisimlerinin azottan meydana gelmiş bir buzuldan koptuğunu iddia etmişler. Ya bu iddialar 7'den 70'e her yerde, her ülkede var. Eskiden daha çok vardı. Ben o görüntüler nerede bilmiyorum artık. Ya bu 4K telefonlar vesaire çıktıktan sonra UFO görüntüsü falan görmez olduk. Benim çocukluğumda sürekli her hafta bir UFO haberi çıkardı ama şu anda hiç çıkmıyor. O zaman işte görüntüler bayağı kötüydü. Şimdi kalite arttıkça uzaylıların da dünyaya ziyareti azaldı gibi geliyor bana. Siz ne düşünüyorsunuz? Hiç UFO gördünüz mü hayatınızda? Merak ediyorum ama ciddi ciddi yazacaksanız yazabilirsiniz arkadaşlar. Benim bununla ilgili bir hikayem var ama belki ilerleyen günlerde anlatırım. Ama şimdilik içimde kalsın. Uzayla ilgili bizi çok daha yakından ilgilendiren bir konu var. O da Elon Musk'ın Starlink projesi. Türkiye'de şu anda ön siparişi açıldı. Yani bu adam bu kadar hızlı nasıl yapabiliyor bilmiyorum. Daha geçtiğimiz günlerde, yani çok yakın tarihte gibi hatırlıyorum. Elon Musk uzaya küçük uydular gönderecek, dünyaya uzaydan internet sunacak vesaire deniliyordu. Adam bunu şu an gerçekleştirmiş durumda ve Amerika'da bu hizmeti vermeye başladı. Türkiye'de de ön siparişi açmış durumda. Fiyatı cihazların, yani modemin kurulum fiyatı 500 dolar ve aylık ücreti de 99 dolar olarak belirlemişler ve şu anda ön siparişi açılmış durumda. Hızı 100 megabit ve gerçekten 30 milisaniyenin altında da gecikme süreleriyle bence muazzam bir hizmet. Tabi biraz fiyatı bize yüksek gelebilir ama özel ihtiyaçları karşıladığı için bazı konularda avantaj sağlayabilir bile. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin bu internetten faydalanabiliyor olacaksınız. Bence bu muazzam bir şey. Çok iyi bir teknoloji. Fiyatı bizim için bayağı pahalı. Yani en azından son kullanıcıya ulaşacak bir ürün gibi durmuyor. Ama yine de dağda bayırda iş yapan insanların bir şekilde işini görebilir diye düşünüyorum. O açıdan değerli bir proje. Tabi Türkiye'de konuyu yakından takip ediyor. Yani bu projenin izinleri ne olacak, vergisi ne olacak vesaire, bu tarz konular var. Bunlar da ilerleyen günlerde şekillenecektir. Ben bu projenin çok hızlı geliştiğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle sonuca da çok hızlı ulaşacaklardır. Açıkçası ben de merak ediyorum. İlerleyen günlerde bu haberin takipçisi olacağım ve sizinle paylaşıyor olacağım. Canlı yayında uyuyan bir Twitch yayıncısı uyuyarak 16.000 dolar kazanmış. Güzel bir teknolojik gelişme, insan vücudunu bataryaya çeviren cihaz icat edilmiş. Aslında insan vücudundan elektrik üreten bir cihaz. Bunu cihaz şu şekilde yapıyor. İnsan vücudundaki ısıyı termometrik jeneratörleri kullanarak elektrik enerjisine çeviriyor. 1 santimetre karelik alandan 1 voltluk enerji üretebiliyorlarmış. Aslında bu fena bir gelişme değil. Özellikle böyle saatler için vesaire böyle bir teknoloji entegre edilirse gerçekten batarya bir şarj derdi en azından bileklikler ve saatler için kalkar diye düşünüyorum. Ben bu haberi çok sevindim. Eskiden benim şöyle bir saatim vardı. Sallandığı zaman içindeki hareket enerjisini elektriğe çeviren bir teknoloji vardı. Onunla beraber saatin kendi kendine enerjisi yetiyordu. Birazcık o teknolojiyi andırdı bana. Açıkçası o saatin şarjı hiç bitmiyordu. Daha doğrusu enerjisi hiç bitmiyordu. Şarjı yoktu ama buna benzer bir deneyim sunarsa süper olur. Gerçekten şarja takmadan bir elektronik cihazı kullanmak muazzam bir şey. İnşallah yakın gelecekte olur ki cihazı üretenler bunun 5-10 yıl içinde satışa çıkabileceğini düşünmüşler. Bana biraz uzun geldi ama yine de heyecanla bekliyorum. Sıcak çikolata içerek daha zeki olmak mümkünmüş. Sıcak çikolatanın içindeki flavanol ismi verilen kimyasallar sayesinde bu gerçekleşiyormuş. Columbia Üniversitesi ve New York Üniversitesi'ndeki araştırmacılar 50-75 yaş aralığındaki 211 kişiye 12 hafta boyunca flavanol vererek bu testi yapmışlar ve gerçekten de bu insanların beynindeki aktivitelerin daha iyi, daha sağlıklı çalıştığını gözlemlemişler. Bu da bilim camiasında çok tatlı bir gelişme olmuş ama bence yine de siz zekanız artsın diye öyle sıcak çikolataya falan abanmayın. Sonra diyabete bulaşıp obez olma riskiniz çok yüksek. O yüzden balık yiyebilirsiniz. Öyle çikolataya, kakaoya bilmem ne abanmaya gerek yok zeki olacağım diye. Çin'den bir haber. Xiaomi kendi arabalarını yapmak istiyormuş. Şöyle bu haberi okuyunca bir düşündüm. Ulan dedim ya, Xiaomi'nin arabası yok mu gerçekten diye düşündüm. Çünkü Xiaomi'nin yok yok yani her şeyi var. Tornavidadan atlama ipine kadar yani her şeyi gördüm Xiaomi'de. O yüzden biraz şaşırdım. Allah Allah nasıl olmaz diye. Biliyorsunuz Apple'ın da böyle bir iddiası var. Apple Car gibi bir projeleri var. Xiaomi de kendi arabasını yapmayı planlıyormuş. Ne düşünüyorsunuz? Xiaomi araba yaptığında biner misiniz yoksa bizim karnımız tok mu dersiniz? Huawei'nin CEO'su Ren Zhengfei, bakın Huawei'nin CEO'su en iyi telefonu açıklamış. Huawei'nin CEO'suna göre en iyi telefon iPhone 12'ymiş. Ya gerçekten siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yani Huawei'nin CEO'sunu da bu arada tebrik ediyorum. Gerçekten cesur bir adammış. Neyse fikrini söylemiş. Helal olsun valla. Şu an adama saygım arttı gerçekten. Ha, en iyi telefon iPhone 12 mi? O tartışılır ama kendince en iyisi ne olduğunu söylemesi, başka bir firmayı ki en büyük rakiplerinden birisini söylemesi enteresan olmuş. Helal olsun. Özgüveni yüksek bir abimizmiş. Apple ile ilgili güzel bir gelişme var ülkemizde. 3. Apple Store'u Malatya'da açmayı planlıyormuş ve bu haber doğrulanmış. Malatya ile ilgili iş ilanları da açmış Apple. Ankara'dan önce Malatya'ya açılması beni biraz şaşırttı. Aslında güzel bir gelişme. Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgelerinde Apple'ın da daha aktif bir şekilde hizmet verebiliyor, yani en azından hızlı bir şekilde hizmet verebiliyor olması güzel olacak. İyi bir gelişme. Bu arada Maltepe Park AVM planlanıyormuş sanırsam. Yani tablet olmasa da böyle bir bilgi var. Malatyalı vatandaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Aranızda dosya paylaşım uygulaması olan ShareIt'i kullanan var mı bilmiyorum ama Android sürümünde güvenlik açıkları olduğu iddia edilmiş. Siber güvenlik firması olan Trend Micro şirketi bunu iddia ediyor ve bu iddialardan sonra da ShareIt tarafından 3 ay boyunca hala bir geri bildirim alınamamış. Yani adamlardan bir ses yok. Bu ciddi bir sorun olabilir. Eğer kullanıyorsanız şimdiden benden uyarması arkadaşlar. Aman dikkat, dosya paylaşacağım derken dosyaları çaldırmayın. Kadınlar zihin okumada erkeklerden daha başarılılarmış. Bunun kesinlikle böyle olduğunu düşünüyorum ve bu konu bilimsel olarak da araştırılıp kanıtlanmış. Amerika ve İngiltere'de 4000'den fazla kişi üzerinde bir test yapılmış. Bu testte 4 ile 16 puan aralığında bir puan sistemi yapmışlar. Erkekler 12.1 alırken kadınlar 12.6 puan almışlar. Böylece kadınların zihin okumadaki başarıları bizden daha üstün olduğu kanıtlanmış oldu. Bence de annenize, eşinize, dostunuza öyle yalan söylemeden önce birkaç kere daha düşünün derim. Kanıtlı olarak bir adım gerideyiz beyler. Bilin istedim yani. iPhone 13 ile ilgili bir iddia var. Apple'ın iPhone 13'lerde Always On Display teknolojisini kullanacağı iddia ediliyor ki bu teknolojiyi biliyorsunuzdur. Android'de uzun süredir var bu. Ekran kapalıyken de bazı bilgileri size sunabiliyor. Atıyorum saat, tarih, önemli bildirimler, takvim ya da işte pil gibi bilgileri ekran kapalıyken de görebiliyorsunuz. Yani ekran kapalıyken de bir bölüm açık bir şekilde kalabiliyor. Yani bu teknoloji Apple iPhone'a getirir mi bilmiyorum ama bence bana sorarsanız birincisi geç kalınmış bir teknoloji. İkincisi bu iddiaların çok gerçekçi olduğunu düşünmüyorum. Yani Apple böyle bir teknolojiyi getirir mi? Pek Apple'ın tarzı bir teknoloji olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta Apple daha çok saate baksın ister. Apple Watch alsın ister. Yani telefona gideceğine saatine bakıp zaten görebilirsin diyecektir kullanıcılarına. O yüzden böyle bir teknolojinin iPhone'lara geleceğini ben şahsen düşünmüyorum. Ama gelirse de çıkar karşınıza, özür dilerim, sorun yok. WhatsApp ile ilgili önemli bir gelişme oldu. WhatsApp geçtiğimiz haftalarda gündemi bayağı oyalamıştı. Zorunlu olarak bizlere bir sözleşme sunmuş. Bir taraftan kişisel verilerin güvenliğini de ilgilendiren bir sözleşmeydi bu. Kabul etmeyenler ya da edenler olarak ikiye ayrıldı. Kabul Etsin ya da etmesin Rekabet Kurulu bu olaya el atmış durumda. Bu sözleşmenin özellikle kişisel verilerin üçüncü parti şirketlerle paylaşılmasının uygun olmadığına karar vermiş. Alınan kararla bu sözleşmenin tarihini ötelemişler. İleride nasıl bir gelişme olur size aktaracağım. Ama şu anda kabul edin ya da etmeyin, Rekabet Kurulu bu sözleşmenin geçerliliğini durdurmuş durumda. Bakalım ilerleyen günlerde nasıl bir gelişme olacak. Ama şu anda Rekabet Kurulu arkamızda gibi görünüyor. Bakalım neler olacak. Arada sırada renklerle ilgili sosyal medyada enteresan fotoğraflar dolaşıyor. Birkaç yıl önce bir elbise çıkmıştı, hangi renk görüyorsunuz diye. O harbiden şaşırtıcıydı ama bir Twitter kullanıcısı da bu fotoğrafı paylaşıp ben 3 tane renk görüyorum, siz kaç tane görüyorsunuz deyip ortalığı karıştırmış. Gerçekten siz kaç tane görüyorsunuz? Önce bir gösterip onu sormak istiyorum. Ve ben sizin için Photoshop'ta Color Picker'ı seçip tek tek renk kodlarını yazarak çizgileri yazdım. Tam 11 tane renk var fotoğrafta. Arada çok küçük böyle degradeli kısımlar var ama onları saymak lazım. 11 tane renk olduğunu gördüm. Bunu da bir Tamindir hizmeti olarak sizlere sunuyorum arkadaşlar. Bu haftaki teknolojik gelişmeler ve haberler bunlardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi sosyal medya hesaplarında takip edebilirsiniz. Ayrıca benim kanalıma abone olabilir ve sosyal medyada beni de takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.